Merhaba arkadaşlar, yeniden sizlerleyiz. Bugün sizlerle elmalı gelincik bohçası yapacağız. Elmalı pekmezli gelincik bohçası. Evet, gördüğünüz gibi gayet lezzetli. Çıtır çıtır değildir bu kurabiye. Biraz yumuşak olur. İçinin yoğunluğundan dolayı. Çok da lezzetli bir kurabiyedir. Hepinizin denemesini tavsiye ederim. Kanalımıza yeni gelen ziyaretçiler varsa eğer kanalımıza abone olmayı unutmasınlar lütfen. Yapılışına geçelim. üç adet büyük boyu elmayı kuşbaşı doğruyoruz. Daha sonra üzerine dört yemek kaşığı toz şeker, yarım çay bardağı su ilave ediyoruz. Elmamızı ocakta yirmi yirmi beş dakika kadar haşlıyoruz. İyice haşlayıp şekerli suyunu çekene kadar ocaktan almıyoruz. Fazla olan suyu zaten belli olur ve onu da daha sonra ocaktan aldıktan sonra fazla olan suyunu süzüyoruz. Bunu kesinlikle unutmayınız. Videonun bu bölümünde bir arıza oluştuğu için videoyu kesmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın lütfen. Elmayı başka bir kaba aldıktan sonra üzerine iki yemek kaşığı pekmez, bir tatlı kaşığı silme tarçın, yarım çay bardağı kuru üzüm ve bir çay bardağı kırık ceviz kullanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hepsini katıp güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra elmayı soğumaya bırakacağız ve daha sonra hamurumuzu yoğurup hamurumuzu açacağız elma soğuyana kadar. Ve şu anda elmamız hazır. iki su bardağı tepeleme un. Ortasını yine havuz şeklinde açıyoruz. bir çay kaşığı kabartma tozu. Yarım paketten biraz daha fazla margarin. Yarım su bardağı yoğurt. Bu malzemeyi güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar. Sadece dört tane malzeme giriyor. üç malzemeli kurabiye diyorlar ya, <laughs> öyle oldu sanki bu da. Yani fazla bir malzemesi yok içinde arkadaşlar. Hamurumuzu yoğurduktan sonra biraz daha un ilave edebiliriz elimize yapışmaması için. Kesinlikle ele yapışmaması gerekiyor. Evet, hamurumuz da şu anda hazır. Hamuru hazır hale getirdikten sonra üç parçaya bölüyoruz. Ve ceviz büyüklüğünde hamurlarımızı beze haline getireceğiz. Bu şekilde yuvarlayacağız arkadaşlar hamurlarımızı. Hamurları yuvarlama işlemini tamamladıktan sonra on dakika kadar dinlenmeye bırakıp daha sonra hamurları teker teker merdane eşliğinde açıyoruz. Evet, hafif un atarak işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Altına ve üstüne hafif un serpeleyebilirsiniz. Zaten rahatlıkla açılacaktır.
Hamurlarımızın her birini güzelce açıyoruz aynı büyüklükte. Ve daha sonra elmamız da soğudu. Elmanın tamamını hamurların her birine eşit miktarda güzelce paylaştırıyoruz. Zaten elma da bu hamur için tam yeterli olacaktır. Hepsine yetecektir elma. Yetmediği yerde fazla olanlardan alıp diğerlerine ilave edebiliriz. Yakın bir açıdan hamurun katlamasını ve şekil vermesini de size göstermek istedim. Daha yakın bir açı olmasını istedim. Bu şekilde başta kapattıktan sonra güzelce şeklini, desenini veriyoruz. Bir sol taraftan kapatıyoruz, bir sağ taraftan. Birbirinin üstüne gelecek şekilde altta fazla kalan hamuru da tekrardan hamurun altına ilave ediyoruz katlayıp. Evet, deseni bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir tane daha yapıyoruz. Başta hamuru ikiye katlıyoruz. Daha sonra sol taraftaki kulağı alıp hamurun tam ortasına bastırıp daha sonra sağ taraftaki kulağı bir sol bir sağ bir sol bir sağ olarak katlıyoruz. Alt kısımda kalan fazla hamuru da tekrardan hamurun altına doğru kıvırıyoruz. Kurabiyelerin şekil verme işlemini tamamladıktan sonra pişirme kağıtlı olan tepsiye kurabiyeleri diziyoruz. Ve kurabiyelerimiz fırına girmek için hazır. Önceden ısıtılmış yüz elli derece fırında elmalı gelincik bohçalarımızı yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Ve kurabiyelerimiz fırından çıktı. Fazla kızartmanıza zaten gerek yoktur. Eğer fazla kızarıyorsa üzerine pişirme kağıdı koyup fazla kızarmasını engelleyebilirsiniz. Ya da fırınınızın üst rezidans ısıtıcısı varsa onu kapatabilirsiniz. Kurabiyeleri bu şekilde bir araya topluyorum. Üzerlerine pudra şekeri eleyeceğim. Pudra şekerini elemeden önce kurabiyeleri tamamen soğutmaya önem gösteriniz. Eğer tamamen soğumamış olursa pudra şekerini üstünde eritir arkadaşlar. Tamamen soğuttuktan sonra üzerlerine pudra şekeri eliyorum. Bu şekilde. Ve elmalı pekmezli gelincik bohçalarımız hazır. Çok lezzetli bir kurabiyedir. Herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka yapmalısınız arkadaşlar. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Daha farklı kurabiyeler, daha farklı ürünler yapacağız hep birlikte. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni tariflerle görüşmek üzere.